Ne yalan söyleyeyim, vallahi özleyeceğim senin bu şımarıklığını.
Vallahi bence biraz bol keseden atıyorsun Ferit Ferit'i. Ya Suzi yüzünden senin askerliğin yanmıyor muydu kardeşim?
Hakikaten ha.
Ne haber tertip?
Ha şöyle be hocam. Ne o kaç gündür somurtup duruyordun ya?
Boşu boşuna somurtup duruyor.
<laughs> Açmışsın bakıyorum. Ne o gözde mi aradı yoksa?
Askerliği bitiriyorum.
Nasıl yani?
Öyle işte.
<laughs> Çatlatma da söyle ya.
Oğlum, alay sancağını çalanın askerliği biter demezler mi?
Derler. Ne yani, alay sancağını mı çalacaksın?
Hı hı. İşte bu kadar. Ne mutlu Türk'üm diyene, ne mutlu Türk...
Dur, dur, dur. O kadar kolay mı oğlum alay sancağını çalmak? Çalarken yakalanırsan vururlar vallahi.
Peki ya içeriden yardım alıyorsan?
<laughs> Kim abi? Albay mı yardım edecek? <laughs> E tabi sancak onun odasında kilitli olduğuna göre çıkaracak anahtarı.
Suzi oğlum, Suzi.
Vay be. Oğlum bak yine de iyi düşün ha. Bir yakalanırsan var ya kan çekerler, haberin olsun.
Ah be. Sen alay sancağıyla uğraşırken ben de tüm alaya rezil oluyorum.
Bağladım ben işi, sen merak etme.
Biz bunu askerde biliyoruz ya, koluna kadın takmış bir de terbiyesiz.
İşte nişanlım, terliksi Fitnat anne.
Öpeyim şaşkın anam. Şaşkın anam.
Çek kız çekelim tövbe de. Beşik kertmen burada dururken bu ne münasebetsizlik. Bu ne
Beni bununla mı aldattın yoksa Tosun?
Canım ne aldatması? Evleneceğiz biz Fitnat'la. Gel bakayım yamacıma Fitnat.
Kaptırma kendini şaşkın. Ay üstüme iyilik sağlık. Azdı bu ayol. Evlenmeden olmaz Tosunum.
Nereye evleniyorsun sen? Kezban'la evleneceksin.
Ha, benle evleneceğim. Buna ne oluyor şehir?
Ayıp oluyor ama ayol. Ben sana köy kezbanı diyor muyum?
Niye demeyeceksin ki, köylü kezbanıyım zaten.
Aa, gözümle görmesem inanmazdım valla. Koluna takmış şey geziyor. Olur şey değil. Şşt, beri bak. Yoksa bu karı senin...
Ne ki Zehra Hanım? Şşt, kaç metre ki bu?
Ne ya? Karım olacak diyorum, anlamıyor musunuz siz? Beni istemeye geldi senden. Değil mi Fitnat?
Evet. Allah'ın emri, peygamberin kavliyle Tosunumu sizden istiyorum anneciğim.
Ben de vermiyorum. Utanmıyor musun?
Ay ne oluyor kız, ne oluyor?
Yetim Zehra Ana.
Bacaklarını ortadan ayırırım ben
Ben senin bacaklarını ayırırım. Kıskanıyorsun beni değil mi?
Ne diyorsun ben?
Vedat'ı artık kimse kurtaramaz babacanlar. Olay büyümeden biz uzayalım vallahi.
Kadın da çok fena olur ha.
Gulyabani karı.
Terbiyesiz.
Kokmuş karı. Güzel tosunum benim tosunum.
Benim o, benim. Sana ne oluyor? Sana ne oluyor?
Gel kız şuraya.
Ben götürürüm şuraya.
Gel şuraya.
Parçalıyor. Parçalıyor.
Erkekmiş.
Ferit. Yakacaksın ikimiz de ha.
Şş, tamam be. Söylenip durma.
Alay komutanının postası gelecek şimdi.
Korkma. Muzaffer Albay seni kademeye çağırıyor dedim, oraya gitti.
Ulan Ferit ulan her şeyi de düşünmüşsün ya.
Oğlum bana laf yetiştireceğine koridora falan bak, gelen giden olmasın.
Komutanım.
Rahat üsteğmenim, rahat. Kızların da askere alındığını bilmiyordum Levent.
O şarkıdır komutanım.
Bu da sizin bölüğün askeri.
Vedat.
Ay maalesef komutanım.
Ay çok yakışmış ama değil mi?
Komutanım, size şerefim üzerine söz veriyorum ki bir daha asla ama asla bu bölükte böyle saçmalıklar yaşanmayacaktır.
İnşallah Levent, inşallah.
Komutanım, buyurun.
Bu ne Ferit?
Alay sancağı komutanım.
Sende ne işi var bu alay sancağının Ferit?
Çaldım komutanım.
Ne diyorsun oğlum sen?
Ne yaptın? Ne yaptın?
Delirdin mi sen oğlum?
Hayır komutanım, alay sancağının çalanın askerliği bitiyor ya.
Sen ne gülüyorsun kızım?
Ay çok matrak bir bölük baba ya.
Bitmiyor mu?
Ya yapma Allah aşkına ya. Çekme fotoğrafımı.
Bundan güzel anı mı olur? Neden çekmeyecekmişim?
Hay Allah'ım ya. Bir de maskara olduk millete ya.
Ah Suzi. Ah koş aptal kafa koş.
<laughs> Ya pardon beyler. Ya ama abi komikti yani.
İyi de abi o etekle koşmak ne kadar zordur sen biliyor musun onu?
İyi de senin olayınla benim bir alakam yoktu ki. Tosun nişanlısı ol diye ben mi söyledim?
Hadi onda senin bir suçun yoktu. İzin olayında yaptığına ne demeli?
Oley be. Ne istersin benden bebeğim? Ne getireyim sana gelirken?
Hapishane yemeği getir. Çok severim de.
Efendim?
Yok bir şey. Kendini getir. Getirebilirsen yeter diyorum.
Suzicim, Allah'ın izniyle dönüşte annemi babamı da getiriyorum. Ve seni albayımdan istiyorum.
Tabii tabii. Sen dön de.
Ciao.
Nereye gidiyor bu?
Cehennemin dibine.
Ah Suzi ah, yani yaptın yine yapacağını.
Oh iyi oldu. Vedat'cığım birazdan Suzi'nin tertemiz hisseriyle oynamanın bedelini ödeyecek.
Alo! Alo! Bodrum'a gidiyorum. Kapıyı aç. Lan oğlum! Karşında albaydan torpilli Bodrum paşası var. Açsana lan kapıyı, bak hala bekletiyorsun ha.
Emredersin komutanım.
Açsana kapıyı şaşkın. Bak kayın albayıma şikayet ederim, tuvaletlere sürülürsün ha.
Nereye böyle telliksi?
Albayımdan özel izin kopardım. Memlekete gidiyorum kısmetse.
Hangi albaymış bu?
Oğlum Laz mısın sen? Kaç tane albay var bu alayda? Muzaffer albayım.
O zaman bir yanlışlık var dostum. Demin arayan albaydı. Kimse o ergele beklet, odunu kapıp geliyorum dedi.
Ah Suzi be. Az mı süründürdün beni?
Sen yine kuru yerlerde süründün. Ben çamura daldım bunun yüzünden. Doğru dürüst bassana şu gaza.
Ferit sakin ol biraz ya.
Sakinim ben. Çalıştır. Gaz ver. Ben senin...
Suzi.
Allah'ım. Yemin ederim bir daha kadınların kalbini kırmayacağım ya. Yeter bu kadar. Eziyet bu ya. Eziyet bu be! Manyak! Bir de gülüyorsun ya.
Evet Ferit, batırmışsın yani üstünü.
Öyle mi?
Aa, ne oldu? Çok iğrenç gözüküyorsun.
Ne olabilir? Çamura yattım ben. Çamur gördüm dayanamadım. Gülme şimdi, sokacağım suyun içine çıkaracağım ha.
Hiç öyle ağlama numaraları yapma. Affetmeyeceğim seni.
Numara falan yapmıyorum. Ya gerçekten dağıtacaklar malayı.
Bakalım. Eğer arazi uygunsa.
Ya siz giderseniz ne yaparım ben? Siz benim arkadaşlarımsınız.
Ne demek alayı dağıtıyorlar? Olmaz değil mi böyle bir şey? Ha?
Vallahi olacak da öleceğin önüne geçilmezmiş babacığım.
Ya bırak şimdi mesaj vermeyi ya. Ya sen bizi dağıtırlarsa nereye gönderirler onu söyle.
Vallahi ne bileyim babacan ya. Hepimizi dağıtacaklar üçer beşer.
Yapma ya. Ben çok alıştım size. Başka yerde ne yaparım?
Abi esas biz ne yapacağız be? SGL daha 3 gün bile olmadı.
Ne 3 günü ya? Kaç ay oldu? Alıştım size ya.
Alıştın ama sen daha kolay unutursun uşağım. Hala bıyıkların gözümün önünde ula.
Ya bur derim, bıyıklarımı hatırlatmanın sırası mı şimdi?
Allah! Türkler geliyor.
Komutanım siz söyleyince biraz garip durmadı mı bu?
Bu da bizden Alman plaka.
Ne yapıyorsun bakayım sen? He? Askere mi geldin sen şimdi?
Kadri Sakoğlu, Adana. Emret komutanım. Kusura bakmayın yüzbaşım, bilemedim.
Şşş, yüzbaşı değil la. Asteğmen o.
Sana ne? Sana ne be? Hamza o kadar üsteğmen oldu. Biz de bırak 2 dakika yüzbaşı olalım.
Allah'ım, Allah'ım toprağıma geldim. Vatanıma geldim. Sana şükürler olsun ya Rabbim. Vallahi 2 gündür yollardayım. Nasıl heyecanlıyım bilemezsiniz binbaşım.
Güzel. De niye bıyıkları kesip gelmedin?
Ayrılmak zor geldi. Halis mulis Türk bıyığı. Üsteğmenim.
Hadi arkadaşım, hadi hadi geçin sıraya. Daha çok girecek var. Oo, kaydınızı yaptırın hadi.
Olalım vallahi. Ben gireyim mi brother?
Kein Problem.
Wie geht's?
Geht so, geht so.
Hadi gut, gut.
Evet arkadaşlar, sıraya girin. Sessiz olun.
Komutanım ben bu postalları bağlayamıyorum.
Buraya bak, çekiyorum. E bunun bıyıkları var.
Yavaş. Kardeşim sana 10 dakika müsaade etmedim mi? Ben niye kesmedim bıyığını?
Ya zor geliyor ya. Kesebilsem keseceğim. Yapma bruder ya. Ben onlara nasıl baktım, nasıl uzattım bir bilsen. Ya her sabah badem yağıyla siliyorum.
Ha öyle mi? Ama böyle dolaştırmazlar adamı. Eninde sonunda kesilecek o bıyık.
Ya onlar fark edene kadar idare etsen. Ha? Hadi bruder ya.
Olmaz. Hayır. Derhal tuvalete. Marş marş. Seyfi sen de git. Başında bekle. Kestiğinden emin ol. Kesiyormuş gibi yapmasın.
Emredersiniz komutanım.